Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çok kolay, gerçekten yapımı çok kolay olan, bakın karanfil görünümlü böyle ayraç yapacağız inşallah. Ama bunu ayraç yapmayıp da patik süsü, bandana süsü, atkı süsü, battaniye süsü olarak da istediğiniz örgü süslemelerinde de patik süsünde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle gördüğünüz gibi ayraç yaptım. Şöyle ucuna da sadece fıstık yaptım. 2 tane 3 tane de yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Ben bebe yünü yine kullanıyorum. Ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. 2 numarada tığ kullanıyorum. Bakın şöyle kat kat, bakın marullu marullu aynı karanfil gibi. Böyle bu güzel karanfil modelinin yapımını inşallah birlikte örelim. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi zincir çekiyoruz. 65 tane zincir çekiyorum. 5, 6, 8, 9, 10. Evet, 65 tane zincirimi çekip hemen döneceğim. Evet, zincirimi tamamladım arkadaşlar. Dikmek için de şöyle büyük iğneme ipliğimi geçirdim. Çok fazla uzun takmazsınız ipliğinizi. Dikmek için kullanacağız. Evet, şimdi tığımın üzerine ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirime 6 zincir atlayıp 7. zincirimin içine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Bir zincir atlıyorum ve ikinci zincirimin içine yine trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir atlayıp ikinci zincirime yine trabzan yapıyorum. Hep ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekerek bir zincir atlayarak ikinci zincire bu şekilde arkadaşlar. Zincirim bitinceye kadar, sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Bir zincir, bir zincir atladım, ikinci zincirimin içine bu şekilde devam ediyor. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da rahatlıkla, kolaylıkla bu karanfil modelini yapabilirler.
Zincirim boyunca sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Aralarda bir zincir bırakarak ve bir zincir çekerek bakın sıra sonundayım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Hemen çevirdim ve ikinci sıraya başlıyorum. Şu ilk boşluğumuza ortaya boşluğa batıyorum arkadaşlar ve sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve hemen yanındaki boşluğa tığımın üzerine ip almadan sadece sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bakın herkes bu karanfil modelini kolaylıkla yapabilecek. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yine yanındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve yine hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve bu şekilde arkadaşlar şöyle bir görünüm olması için bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 zincir ve yine hemen boşluğa batıyorum. Sık iğne. Evet, sıramı bitirip hemen döneceğim. Evet, şimdi arkadaşlar bakın sıra sonuna geldim. 5 tane zincirimi çektim ve bu boşluğa yine batıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa bir sık iğne daha yapıyorum. Yine bir tane daha zincir çekip yine sık iğne yaptım. Ve şimdi şu kitabınıza göre arkadaşlar ölçerek de nasıl isterseniz uzunluğunu zincir çekiyorum. Ben bir karış 2 santim kadar uzattım sadece. Hiç saymıyorum zincirimi. Şöyle biraz çekeyim. Bakın ucuna da sadece bir tane dolgu fıstık yaptım. Şimdi hemen bir ölçmek istiyorum. Az daha örsem sanırım yeterli olacak.
Evet, şöyle size göstermek için arkadaşlar bakın. Evet. Şuradan tuttuğumuzda bakın. Yani bir karış 2 santim kadar şöyle ördüğünüz zaman yeterli olacaktır. Standart bir ayraç için. Benim 2-3 zincir fazlam var sanırım. Bir tanesini çıkartıyorum. Şimdi 3. zincire şöyle ipimi birazcık uzatarak 3. zincirime batarak 2, 3, 4, 5. 5 kez tığıma toplamış olduğum ilmeklerimi ipimi tutuyorum ve hepsini çektim. Arasından geçirerek bir fıstık yapıyorum ve ipimi burada kesiyorum. Ve hemen içine şöyle ipimin ucunu da saklıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde bakın minik minik ama böyle şöyle arkadaşlar şunu söyleyeyim, böyle sımsıkı da sarmıyorum. Gayet rahat bırakarak bakın bu şekilde, bakın üstten de fark ediyorsanız parmağımla yukarıya, orta kısmı yukarıya kaymasın diye arada onu düzeltiyorum. Yani yukarıya kaymamasını sağlamaya da çalışıyorum bu arada. Gayet böyle serbest bırakarak bakın şöyle etrafında dolamış oldum. Şöyle şu ipimin de biraz fazlalığını kesmek istiyorum dikerken bir sorun olmaması için. Şöyle bir bakalım. Evet, şimdi bakın ipimi takmıştım iğneme. Şimdi arkadaşlar şu zinciri şöyle alalım. Şu ortasından bakın şuradan zincirin şuradan dibinden batmıyorum. Şuradan aldım. Şöyle her katına batarak ortaya geliyorum.
Bakın tekrar orada ipimi sabitlemek için, açılmaması için tekrar aynı şekilde geriye döndüm. Tekrar bu şekilde dikiyorum. Şimdi şu alttan arkadaşlar bakın yukarıya çıkıyorum. Hepsinden batarak çıktım. Hemen yandan bakın 3-4 milim kadar atlayarak bakın tekrar hepsinden batarak ve ortadan yine çıkıyorum. Bakın şöyle görünüyor sanırım. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın her katına batıyorum. Ama mutlaka buradan orta kısmından şöyle bakın yukarıya çıkıyorum. Bu kenardan da mutlaka bakın hepsine tek tek katlarına batarak tam orta katına geliyorum. Ki çiçeğimiz, karanfilimiz düzgün olsun. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldu. Evet, şimdi şöyle şu tarafını da şöyle buraya sabitleyebiliriz. Bunu herhangi bir bozukluk, herhangi bir şey görürseniz zaten iğne ile her türlü düzeltebilirsiniz de. Yani hiç problem değil. Şimdi şöyle hemen düğümünü atıyorum. Tekrar ve şöyle tekrar içinde yürüterek ipimi tam dibinden olmasa da bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bakın karanfilimiz ortaya çıktı. Harika bir kitap ayracımız oldu. Bakın bu da aynı şekilde. Bakın harika kitap ayraçlarımız hazır. Hediye de verebilirsiniz. Çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Bakın umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.